GAZİPAŞA'DA akraba iki aile arasında çıkan kavgada pompalı tüfekle vurularak ölen kişinin cenazesi yakınları tarafından alındı. Olay Aydıncık Mahallesi'nde dün akşam saat 20 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Recep Çiviler ve aralarında husumet olduğu iddia edilen amcası HÇ ile amcasının oğulları SÇ ve MÇ arasında tartışma yaşandı. Yaşanan tartışma kısa süre sonra kavgaya dönüştü. Kavgada pompalı tüfekle vurulan Recep Çiviler ağır yaralandı. Olayı gören mahalle sakinleri jandarmayı ve 112 acil servis ekibini aradı. Olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerince Çiviler Gazipaşa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olayın ardından HÇ ile oğulları SÇ ve MÇ olay yerinden kaçtı. Kaçan şüphelileri yakalamak için çalışma başlatan jandarma ekipleri HÇ ve MÇ'yi olayda kullanılan pompalı tüfekle birlikte yakaladı. Kaçan diğer şahsı yakalamak için çalışmaları derinleştiren ekipler SÇ'yi de yakalayarak gözaltına alıp karakola götürdü. Hayatını kaybeden Recep Çiviler'in cenazesi otopsi yapılmak üzere Antalya Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Özel bir sürücü kursunda sürücü eğitmenliği yaptığı öğrenilen Çiviler'in cenazesini almaya İstanbul'daki yakınları geldi. Aile yakınları cenazeyi Adli Tıp Kurumu morgundan aldı. Recep Çiviler'in cenazesi toprağa verilmek üzere Gazipaşa'ya götürüldü.